Bu nefes tekniği nefes alış ve veriş sürelerini eşitlemeye odaklanır. Nefesinizi sabit ve pürüzsüz bir hale getirmek, dinginlik sağlamaya yardımcı olur. Yüksek tansiyonu olan yetişkinlerde yapılan bir araştırma bu nefes tekniğinin zihinsel sağlığı iyileştirmeye yardımcı olduğunu ve beyin akciğere giden oksijen miktarını artırmaya yardımcı olduğunu göstermiştir. Ne çok kolay ne de çok zor olmayan bir nefes uzunluğu bulmalısınız. Bu nefes genellikle üç ile beş sayım arasında kabul edilir. Rahat bir oturma pozisyonunu seçin. Burnunuzdan nefes alın. Her nefes alış ve veriş sayısı arası sayarak sürelerin eşit olduğundan emin olun. Örneğin sayınız beş olsun. beş sayıda nefes alıyorsanız beş sayıda vermeye odaklanın. Alternatif olarak her nefes alış ve veriş esnasında tekrarlamak için bir kelime ya da kısa bir cümle de seçebilirsiniz. Hadi başlayalım. Bu nefes alma düzeni en az beş dakika kadar devam edin. Deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.